Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Bir önceki videomda Legacy Launcher nasıl indirilir onu göstermiştim. E, pardon, bir önceki videomda Aternos göstermiştim. Onu izlemişsinizdir belki. E, şimdi de nasıl mod kurulur onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, fark etmez. Bir tarayıcı açıyorsunuz. Google Chrome kullanıyorum ben. Şöyle misafir oluşturalım. Hop. Tamamdır. Ee, şimdi tarayıcımız açıldı. Buraya arkadaşlar CurseForge yazıyorsunuz. CurseForge. Bunu e, yazdıktan sonra birleşik yazın. E, bu siteye giriyoruz. Ve daha sonra istediğimiz bir oyunu seçiyoruz. Biz Minecraft'ı oynayacağız. Bu diğer oyunlar için de modlar falan var. Her neyse biz e, Minecraft'ımıza geçelim. Java Edition ama bu. E, şimdi Search for Minecraft Mods. E, bu ana sayfada falan modlar var. Mods diyoruz buradan. Ee, Just Enough Items. Görüyorsunuz bunu. Ee, en çok kullanılan zaten şey bu. Bu e, itemler nasıl yapılır onun gösteriyor. Bakın. Ee, şurada da görüyorsunuz. Bakın buraya geldiniz ya. Buraya geldikten sonra e, arkadaşlar şu an bakın buradayım. E, aşağıda sağ altta Game Versions yazıyor. Görüyorsunuz. Ben bir nokta yirmi bir nokta sekizi kullanıyorum. O yüzden bir nokta yirmi bir nokta sekiz alacağım. Şimdi bakın ee, bir buçuk K buradan indirilmiş. yetmiş bir K buradan indirilmiş. Biz bunu indireceğiz. İkisi de aynı aslında ama neden böyle bilmiyorum. Ee, her neyse. Bizim ee, şeyimiz şu an bakın bir saniye göstermeliyim. bir nokta yirmi bir nokta sekiz. Biz e, sadece normal hayatta kalma falan oynamak, e, hardcore oynamak için bu sürümü kullanıyoruz. Ama NeoForge, Fabric, Forge, Quilt gibi e, yazılımlar, hatta size göstereceğim bir saniye. Bakın ben mod için NeoForge kullanıyorum. Görüyor musunuz? Burada e, Legacy'de Ee, bir saniye arkadaşlar. Evet, şimdi geri döndüm arkadaşlar. Ee, ben de Warp kullanınca, bir saniye. Warp kullanınca bende niyeyse internet yokmuş gibi bir şey yapıyor Legacy. Ee, her neyse geldik buraya. Bakın buradan e, yayınlanmış bir nokta yirmi bir nokta sekiz var gördüğünüz gibi. Ee, biz bunu kullanmayacağız. İstersek NeoForge kullanabiliriz. Forge, Fabric, Quilt, e, bunları kullanabiliriz kısacası. Bunlarda da e, şey mesela bir nokta yirmi bir nokta yedide Forge yok. Fabric ve Quilt var sadece. E, bir nokta yirmi bir nokta altıda e, Forge, Fabric, Quilt var. E, yirmi bir nokta beşte NeoForge, Fabric, Quilt, Forge, bütün hepsi var. E, ama biz NeoForge kullanacağız. Bakın normal Forge değil, NeoForge. Neden bunu kullanacağız? Çünkü e, bakın buradaki sürümle şey pardon buradaki yazılımla e, aynı yazılım olması gerekiyor. NeoForge olması gerekiyor yani. Şimdi size bunu e, göstereceğim. Şimdi buradan versions demiştik değil mi? bir nokta yirmi bir nokta sekiz en çok indirilenlerden buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Buraya tıkladıktan sonra bizi buraya atıyor. Daha sonra buradan install download e, tuşu var. Sakın şunu basmayın. Direkt e, şey CurseForge'u indiriyor setup'ını. Neyse biz File Details'ın e, sağında download tuşu var. Download tuşunu basıyoruz bir kere. beş saniye bakın üç, iki, bir. Evet. Şu an iniyor. Evet, bakın indirilenlere geldi. Ee, şimdi göstereceğim size. Tam olarak bitsin. Tamamdır. Ee, biz bunu masa üstüne atacağız. Masa üstüne atacağız. Böyle bekleyeceğiz şimdilik arkadaşlar. Ee, bu şekilde bekleyeceğiz. Daha sonra Legacy Launcher, bakın burada masa üstüne attık. Daha sonra Legacy Launcher'ına geri geliyoruz. Artık bu arada Chrome'la bir işimiz yok, e, tarayıcıyla. Tarayıcı, tarayıcı, tarayıcıyı kapatabilirsiniz. E, buradan biz dosya klasörüne, yani buradaki dosya işaretine tıklıyoruz. Daha sonra Open Mods Folder ve Minecraft kaynak klasörünü aç yazılı bir e, şey var. Biz buradan Minecraft'ın kaynak klasörünü aç diyoruz. Şuraya şöyle alalım. Seni de şöyle alalım.
Tamam. Sen burada bekle. Şimdi arkadaşlar, e, bakın zaten bize direkt Legacy'nin dosyalarını atıyor. E, buradaki dosyaları boş verin. Yukarıya gidiyoruz. Buradan Fabric, Assets, Config, Crash Report, Debug, Default Configs, Download, Libraries, Logs, Mod, Resource Packs, Saves, Screenshots, Server Resource Packs, Shader Packs ve Version var. Versions var. Evet. Ee, biz buradan Mod adlı klasörümüzü açıyoruz. Bakın ben bir tane mod indirmişim mesela. Apple Skin NeoForge M C bir nokta yirmi bir nokta altı, bir nokta yirmi bir nokta yedi, yirmi bir nokta sekiz ve yirmi bir nokta altıyı destekliyor bu. Ee, bir saniye şöyle alalım. Bu e, yük şurada şurada olan e, şey mod destekliyor yani şeyi. Bakın şöyle tam ekran yapıp göstereyim burada. Her neyse e, bir saniye dosyamızı az önce attığımız gibi şuraya atalım şöyle, tamamdır. Buradan mods'a girdik ya arkadaşlar. Bakın mod klasöründeyim şu an. Buradan e, bu masa üstüne attığımız modu sadece bu mod yerine taşıyoruz böyle. Ve şu an oldu. Bu kadardı. Ee, şunu Apple Skin'de ne kadar onu gösteririm neyse. Şimdi kapatalım. Girelim Minecraft'ımız ama Launcher'ı ilk önce bir kapatalım. Daha sonra Minecraft'ımız açılsın. Birazcık bekleteceğim arkadaşlar. Hatta videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ee, evet şu an NeoForge açıldı. Gördüğünüz gibi NeoForge'la M C açınca böyle bir ikonu duruyor. Neyse biz e, geçelim. Tek oyunculu diyoruz buradan. Bir tane dünya oluşturayım. Oluştur. Biz şimdi Just Enough Items modunu indirdik. Onu göstereceğim hemen. I'm gonna run away. This is not display, yeah. Oo, kastı bayağı. Kasıyor mu şu an? Evet kasıyor. Kanka niye kasıyorsun? Her neyse e, geçtik şu an Minecraft'ımıza. Aa, bakın Apple Skin modu açlık barıma bakın. E, benim açlık barımda şurada, evet. Şurada açlık barım gördüğünüz gibi e, Ne kadar fazla var bir şey. Aa, bakın işe yarıyor. Gördüğünüz gibi modlar bu kadar basit e, aslında. Ama ben yapamıyordum. Mesela bakın buradan tahta tahtaların şeyi. Elimde şu an tahta var gördüğünüz gibi. Buradan her şeyin yapımını gösteriyor. Mesela skak katalizörü falan filan. Ee, buradan ocak falan. Bakın ee, herhangi bir taştan yapabilirsin diyor bana burada. Okçu masası, çakmak taşı falan. Bakın gördüğünüz gibi bana gösteriyor. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ee, iğrenç bir biyomda doğmuşuz bu arada. Şöyle yavaş yavaş indim. Gel gel seveyim bir gel. Gel bir seveyim gel. Pek beni sevecek gibi değil ama neyse. Ee, şimdi şu size gösterdiğim şeyi dönüştürelim. Tahtayı bir dönüştürelim. Şöyle crafting masası yapalım bir tane. Mesela ben çit yapmak istiyorum mesela, tamam. Ama fazla da kapım yok. <laughs> Çok güzel. Oha. Ne istiyorsun ya? Ha bakın. Mesela basınç plakası yapabiliyorum. Ladin basınç plakası. Bana gösteriyor burada. Yani işe yarıyor artık. Size onu söyleyeyim. Crafting table nasıl yapılır? Üretici falan filan. Bunları bilmiyorum ben. Ee, sopanın nasıl yapabileceği... <laughs> Sopanın herkes nasıl yapıldığını biliyordu zaten. Ondan koymamış herhalde. Bilmiyorum. Bakın modlarda da zaten açık, görüyor musunuz? Apple Skin, ee, Just Enough Items, gördünüz mü? Bu kadar kolay arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda da e, öğretici bir nasıl nasıl bir video yapmamı isterseniz onu soracağım. Soruyorum şu anda zaten. Bakın Apple Skin şu an gözüküyor. Ne kadar enerji harcadığını gösteriyor. Bakın şu an o şey doldu mu? Ee, bakın enerjim gidiyor böyle zıpladıkça. Bayağı kullanışlı bir şey bu arada Apple Skin'de. İkisinin de şeyini e, ikisinin de linkini başlığa yazarım arkadaşlar.
Zıplayarak gittiğimiz için daha az bir de enerji falan harcıyoruz. Ee, neyse ben niye bu kadar uzattım ki arkadaşlar? Ee, umarım bu video yararlı olmuştur sizin için. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.